Mutluluğu seçsin.
Mutluluğu
Yani bizim insanımız kaderci. Diyor ki işte bu benim kaderimdir. Kaderine terk ediyor kendini. Yani sanki hiçbir şey yapacak bir şey yok.
Evet.
Aslında yaratıcı bizleriz. Yani biz kendimiz yaratacağız.
Hı hı.
Yani bugün ne yaptıysak, bugün neysek biz geçmişte düşündüklerimizin ürünüyük. Çekimlerimizin ürünüyük şu anda. Ve bunu beğenmiyorsak demek ki bakış açılarımızı hep değiştirmemiz lazım. Yani olmak istediğimiz yöne doğru kendimizi, bakış açılarımızı değiştirmemiz lazım. Eğer bugünü beğenmiyorsak, bugünden mutlu değilsek.
Yani mutlu olmak için bakış açısını değiştirmek yeterli mi sizce?
Sen değişirsen çevren de değişir. Sen kendinle barışırsan bütün dünya seninle barışmaya hazırdır.
Evet.
Eğer sen kavgacıysan bütün dünya seninle kavgalıdır.
Evet.
Yani bunu verirsin, onu alırsın. Yani ne verirsen, evrene ne verirsen, verdiğin enerji neyse o katlanarak sana geri dönüyor.
Peki şöyle bir şey de söyleyebiliyoruz. İşte bak ben ne kadar iyiyim, ne kadar her şeyi alttan alıyorum, ben ne kadar düzgün bir insanım ama karşımdakiler bana böyle davranıyorlar.
Bu şu anda, şu anda N L P'ye girdik. Ama dedin.
Evet.
Ben şöyle şöyle şöyleyim ama bitti.
Ama,
Ne söyledin ondan sonrası?
e, ama demek dememek mi gerekiyor?
Bitti. Sonrası nedir?
Sonrası ama işte insanlar bana hep kötü davranıyorlar. E, ben çok mutsuzum. İşte her şeyim ters gidiyor.
Senin bakış açın bu. Ama dedin, cümleyi kapattın, attın bir tarafa.
Böyle insanlar, karamsar insanlar var. Hakikaten e, siz ne kadar çok ya yapma işte aslında bu taraftan bak dediğinizde ya işte benim kaderim böyle. Ben karamsar insanlarımız var. Kaderci. E, onun ne yapması gerekiyor? Bakış açısını değiştirmesi gerekiyor. Ama dememesi mi gerekiyor?
<laughs> O işin bir parçası.
Bir parçası. E, bu insanlar size geldiği zaman siz yüzde yüz e, başarılı olacaklarına inanıyorsunuz sizinle tanıştıktan sonra ya da enerji verdikten sonra.
<laughs> İnanıyorum. Eğer her neyse orada o seanstan sonra bir sürü şeyin değişmeye başladığını fark edecekler. Yani yaşamlarında da fark ediyor. Çünkü evrene hangi enerji veriyorsan o katlanarak sana geri dönüyor. Titreşimlerden oluşur, dalgalardan oluşur. Yani biz şu anda ağzımızdan çıkan her kelime bir titreşimdir. Gidiyor. Radyo frekanslarına bakalım. Yani şu anda her bütün bilgi buradadır. Dünyanın neresinde, ne köşesinde bir bilgi varsa hepsi buradadır. Yüzlerce kanal geçer buradan, televizyon kanalı. Yüzlerce radyo kanalı geçer. Hiçbiri birbirine dokanmaz. Yüzlerce telefon kanalı geçer. Düşün ne bilgi geçer buradan şu anda. Ve bizim bu bildiklerimiz, bilmediklerimizi de bir düşün. İnsanoğlunun bilmediği. Yani neyin içindeyiz biz şu anda? Hiçbiri dokanmıyor. Yalnız telefonumu açarım, bir numara basarım. Avustralya'ya, şuraya buraya konuşabiliyorum. O buradadır işte. Yani yok hepsi.
Tabii biz işin bu boyutunu hiç düşünmüyoruz değil mi İlker?
Evet, hepsi burada. Bütün bilgi burada. İşte bu bilgiyi nasıl alıp yeniden can veriyoruz? Yani boyuta.
Evet.
Televizyonumuzu alırız, istediğimiz kanala çeviririz. Ve onu buluyor o makine.
Evet.
Ha şimdi insan beyni de bu kadar şeydir. Her attığımız titreşim bir yerlerdedir. Bura, buralardadır ve kendine benzer olanı çeker.
Kendi frekansın, frekansında titreşeni alır, beraberinde getirir. Sen eğer düşük vermişsen, yani A M bantındaki ya da F M bantındaki hiçbir zaman birbiriyle karşılaşmaz. Evet. F M sevgiyse, A M de düşük enerjilerse, e sen düşük verdiğinle karşılaşabilirsin, onu alabilirsin.
Peki sizin hiç böyle karamsarlığa düştüğünüz zamanlar olmuyor mu? İnsanız, e, hiç mi böyle hep mutlu musunuz? Hiçbir sorununuz yok mu mesela sizin? Hani bu işlerin tam artık ustasısınız. E, hani bu işleri aşmışsınız. Sizin hiç sorununuz olmuyor mu? Hiç karamsarlığa düşmüyor musunuz?
Benim de karamsarlığa düştüğüm dönemler oldu ama belli bir dönemden sonra artık ne yapmam gerektiğini biliyorum. Arınmam, yani sürekli arınıyorum. Sürekli arınıyorum. Alttan bir, mutlaka bir şeyler çıkıyor. Bir havuz düşünün. Üstü iyice yapraklarla yaptı, orman yaptık beynimizi. İyice şey ormanı, böyle jungle ormanı gibi. İçinde çiçekler de var, şey de var. Ha şimdi beğendim bahçıvan gibi de hissederim. Alırım şimdi ağaçları budarım, keserim bir bir. Yani iyi olmayanları atarım dışarı. Yavaş yavaş güzel bir bahçe oluşturuyorum kendime. Ama daha hepsi bitmiş değil belki. Bilemiyorum yani, arıyorum onları bir bir çıkarıyorum. Kökleri çok derinlere enmiş olanlar var. Onları çıkarmam lazım. Yani tamamen bitti, bende bitti her şey demiyorum. Ama
O kökleri derinde olanları nasıl çıkaracağız?
gün yüzüne çıkıyorlar. O gelip ayna karşımda duruyor. Yani karşılaştığımız her olay bizim aynamızdır. Yani kötü de olsa olay karşılaştığımız
Her olay, her insan.
her insan, her davranış bizim bize aynalık yapar. Aslında hep teşekkür etmemiz lazım. Ne kadar kötü de olsa çıktı ve bana bir şey öğretiyor. Ondan arınmamı sağlamak için çıkmıştır karşıma.
Cavit Bey, ben bunları hiç bilmediğim halde hayatımı bu şekilde devam ettiriyorum. Demek ki doğru gidiyormuşum ben. Demek ki doğru yoldaymışım. Çok sevindim. Peki çok güzel bilgiler verdiniz bize. Çok böyle tatmin edici, çok mutluluk verici bilgiler. Son olarak e, bizleri izleyen izleyicilerimize böyle onları mutlu edecek bir şeyler söyler misiniz? Ya da hani o bakış açısıyla ilgili böyle birkaç tane tüyo verebilir misiniz?
Tabii. Ee, insanlar yani dua derler. Duanın açılımı istemektir.
Evet.
Ama insanlara dikkat ederim, hep istemedikleri şeyleri söylerler. Ben hasta olmak istemem. Bilinçaltı hemen bunu alır, seni hasta yapar. Çünkü e, bilinçaltı hep kök kelimeleri alır. Ben hasta olmak isterim olur o. Yani kesinlikle insanlara önereceğim en önemli şeylerden biri, ne kadar büyük olursa olsun isteklerini söylesinler. Ve ben kelimesini kullandıkları her zaman olumlu bir şey söylesinler.
Beynimize emirleri gönderiyoruz. Mutluyum, e, iyiyim, güzelim diyeceğiz.
Olumlu, yani olumlamalarla bu alt beyne verilebilir. Yani tabii bunun bir takım teknikleri de var. Daha hızlı olabilmesi için ki E F T bunun için kullanılır.
Duygusal özgürleşme tekniği Türkçesi. Reiki, tabii Reiki de bir şekilde bu işe yarar. Yani diğer enerji sistemleri de bu şekilde bu işe yarar. Ha. Ama burada işin şeyi, püf noktası bilinçaltının gerçekten bizi yönettiğidir.
Evet.
Yani bilinçaltı bizi nasıl yönetir? Biz ta çocukluktan yahut da beri aldığımız işte alışkanlıklar, yani annelerimizin, babalarımızın bize verdiği e, emirler, yani bir şekilde sen adam olman dediyse bana babam zamanında, gerçekten o, o kelime benim bilinçaltımda yatar ve benim adam olmamı engelleyecek ve ben onu kabul etmişsem engelleyecek işleri çıkar karşıma.
Bu aksi olabilir mi? Mesela işte babanız sen adam olmayacaksın dediğinde bak gör baba olacağım ben sen.
Ben bunu alıp olacağım dersen, yani kabul etmediysen ve tam tersi olur, gerçekten on, yani o ol, olmaya başlar. Çünkü sen kabul etmedin onu. Evet. Sen dedin ki ben olacağım dedin. Yani o ben emri verdin.
Cakcekler olmayacak. Evet. Mutlu olacağım, e, olacak cek gelecek.
Jack Jack gelecektir.
E, en büyük sorunlarımızdan bir tanesi de bu belki sevgili yaşam koçumuz.
Hep erteliyor.
Hep erteliyoruz ya da hep geçmişte kalıyor kafamız, değil mi?
İnsanlar hep erteliyor.
Anı yaşamak önemli olan.
Yani şimdi oturduk bir yere, e, yeme içme yapıyoruz, muhabbet yapıyoruz. Oradaki konuşmalara bir baksak ne olur? Geçmişte yaptığımız her şey anlatılır. Ya da gelecekte ilgili e, ne yapan, ne eden, yani o boyutta hiç kimse o anın tadını çıkarmaya çalışmıyor. Evet. Ya oturun, ha buluştuk, gelin dans edelim, oynayalım, gülelim, tadını çıkaralım yani bunun. Hiç kimse onu yapmıyor. Kimisi geçmişten hikayelerini anlatır. Bir sene sonra sorsan o parti hiç hatırlanmaz bile.
Evet, o parti belki bir yıl sonra hatırlanacak.
Çünkü orada bir şey yaşanmadı.
Aa, hatırlıyor musunuz biz orada şunu yapmıştık, bunu yapmıştık.
Yapmadılar ki bir şey. Yapsalar hatırlayacaklar aslında. <laughs> İnsanlara sorsam ben, e, sen bana e, mutlu olduğun bir şeyler anlat desem, bana anlatacakları en çok on şey var otuz yaşında, kırk yaşında bir insanın. Evet. Ama otuz sene geçmiş on şey anlatıyor bana. on tane olay. Demek ki anda olduğu anlar o olaylardaydı. Yani on kere yaşadı.
Evet.
Veyahut da çok üzgün olduğu zamanlar anlatacak bana. Onlar o çok üzgün, üzgün olduğu zaman da andadır.
Evet.
Bir de onları anlatacak. O kadar. Onun dışında hiçbir şey yok. Ne var hayatında desen işte beş on tane olay.
Evet.
Demek ki o kadar yaşadı. Yok başka bir şey.
O zaman izleyicilerimizin kulağına küpe olsun. Anı yaşayalım.
Anda, anı yaşayalım.
O zaman izleyicilerimizin kulağına küpe olsun. Anı yaşayalım.
Anın tadını çıkaralım. Çünkü buradan çıktığında ne olacağını bilmem. Yok bir şey. Bütün gerçek benim. Bütün gerçek sensin. Gözünü kapattığın anda ne vardı ne yoktu. Nerededir gerçek?
Yani dünyanın malı olsa ne olacak? Şu olsa ne olacak? Yani bir bakalım etrafımızda insanların kavga ettikleri her şey senin olsa ne olacak?
Bir nefes.
That's it. Ha, demek ki biz eğer gerçeksek, şu anki gerçeksek şu anın tadını almak zorundayız. Yani bu mutluluğa varmak zorundayız. Çünkü bize güçlü bir armağan verildi. Ve bu armağanı kullanmak zorundayız.
En iyi şekilde.
En iyi şekilde.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettiniz bizi. Çok güzel, e, değerli bilgilerinizi bizlerle paylaştınız. E, teşekkür ediyoruz. E, ayağınıza sağlık diyoruz efendim. Dilinize sağlık.